Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait otuz Ekim iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, ikili ilişkilere olan bakış açınızda büyük değişimler gündeme gelebilir. İyimser bakış açınıza da fazlasıyla ihtiyaç duyabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Hoşunuza gidebilecek gelişmelerle karşılaşacaksınız ancak bunun da hemen olmayacağını bilmelisiniz. Hayatınıza dahil olacak yeni insanlarla da olumlu iletişimler kurma şansınız var. Bugün senin için içsel meselelerin gündeminde olduğu bir gün olabilir. Özellikle son zamanlarda yaşanan bazı olaylar sebebiyle kendini bir denge içine oturtmakta zorlanabilir ve ne düşünmen gerektiğinden emin olamayabilirsin. Bugünü kendine ayırıp, farkındalığını arttırmanı ve kendini negatif duygular içine kaptırmadan seni yoran konular üzerine detaylıca düşünmeni tavsiye ederim. Bu sayede yeni bir haftaya daha motive ve dengeli bir şekilde başlaman mümkün olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. İlişkinizden yana ortaya koyacak olduğunuz çabaların da karşılığını alabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olumsuzluklara çok fazla takılı kalmamaya çalışmalı ve etkin adımlar atmanın yollarını aramalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulabileceği bir sürece giriyorsunuz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam etmeniz gerekmekte. Bugün, maddi anlamda daha kontrollü olmaya çalışın. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme arzunuz da var. Odaklanabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, hayatınıza heyecan ve mutluluk kazandırmak isteyeceksiniz. Size keyif verebilecek her ne varsa ona yönelmek istiyorsunuz. Etrafınızdaki insanların da dikkatini çekme şansınız var. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olursa olsun, istediğiniz sürece üstesinden gelebileceğinizin farkında olmalısınız. Lehinize çevirebileceğiniz gelişmeler var. Bugün kendini derin düşünceler içinde bulabilir ve çevrene karşı normalden daha kuşkucu yaklaşabilirsin. Bu durum bazı farkındalıklar kazanmana sebep olurken, çevrene haksızlık yapmana da neden olabilir. Bu sebeple yaşanan olayları derinlemesine ele almalı ve aceleci bir tepki göstermekten kaçınmalısın. Sana tavsiyem, yalnız kalmaya odaklanarak, zihnini dinlendirmen ve gözlem yeteneğini kullanarak kendin ile ilgili farkındalığını arttırman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü olmaya çalışın. İlişkinizde var olan sorunların ve sıkıntıların son bulması için de ne gerekiyorsa onu yapmalısınız.
Adım adım ilerlemek sizin açınızdan çok daha iyi olmaya başlayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Doğru olduğuna inandığınız adımları atarken de kimsenin sizi engellemesine müsaade etmeyin. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, maddi gelişmeler üzerinde etkinlik gösterme şansınız bir hayli fazla. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmakta zorlanmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. Biraz daha kontrollü olmaya çalışmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sürekli olarak telefon görüşmeleri gerçekleştirecek ve iletişim halinde olacaksınız. Hareketli hissedebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Aktif yaklaşımlarınız sayesinde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçtesiniz. Bugün hayatına dair çeşitli planlamalar içine girmen senin için faydalı olabilir. Özellikle hedeflerin ve hayallerin ile ilgili kendine bir yol haritası hazırlamalı ve yaptığın planlamaya kararlı bir şekilde uymalısın. Bu sayede ne yöne adım atman gerektiğine karar verebilir ve içsel dengeni sağlayabilirsin. Ayrıca yeni bir haftaya başlamadan önce sevdiklerinle biraz zaman geçirmen yararına olacaktır. Bu sayede enerjini ve motivasyonunu yükseltirken, desteklendiğini hissederek rahatlayabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yüzünüzü güldürecek gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece bu alanda herhangi bir sorun da yaşamayacaksınız. Sorunların ve sıkıntıların geride kalabileceği bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, rahat hareket etmek isteyecek ve gelişmeleri lehinize çevirmenin yollarını arayacaksınız. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle sürekli olarak iletişim halinde olmanız da size yarar sağlayacaktır. Hata yapmayacağınız bir süreçtesiniz. Bugün, elde edecek olduğunuz finansal gücü nasıl değerlendirmeniz gerektiğine karar veremeyebilirsiniz. Hatalarınızı bir kenara bırakmalı ve kendinize maddi olarak temiz bir sayfa açmalısınız. Bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, içinizden geçenleri etrafınızdaki insanlarla pek paylaşmak istemeyeceksiniz. Huzursuzluk yaratabilecek her ne varsa ondan uzak durmak ve kendinizi koruma altına almak istiyorsunuz. Keyif alabileceğiniz etkiler söz konusu olsa da harekete geçmek için biraz daha beklemenizin yararlı olabileceğini unutmayın. Bugün biraz dinlenmende ve rahatlamanda fayda var. Sorumluluklarının arttığı ve senin için yoğun geçecek yeni bir haftaya girmek üzeresin. Bu sebeple dinlenmek ve yenilenmek sağlığın açısından da oldukça önemli olacaktır.
Ayrıca hayatının her alanında kararlı yönünü ön plana çıkarman gereken zamanlardan geçeceksin. Bu sebeple özgüvenli davranmalı ve kendin ile ilgili kuşkuya düşmemelisin. Sevdiklerinin yanında olup, iletişimlerini arttırman desteklendiğini hissetmeni sağlarken, özgüvenini büyük ölçüde arttırmana sebep olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmakta zorlanabilirsiniz. İlişkinizin gidişatı sizi çok fazla memnun etmiyor olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Olumsuzlukları geride bırakabildiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırlar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Doğru olduğuna inandığınız adımları atarken kendi kendinizi engellenmiş hissetme ihtimaliniz de var. Amaçlarınıza uygun adımlar atmalısınız. Bugün, parasal sınırlarınızın bilincinde olmalı ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. Bilinçli harcamalar gerçekleştirdiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Etkin olmaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yoğunluk içerisine giriyorsunuz. Düşündüklerinizi gerçekleştirme konusunda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Bilinçli olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Bugün yapmaktan zevk aldığın aktivitelere yönelebilirsin. Bu durum hafta içinde yaşanmış olduğun stresten uzaklaşmanı ve kafanı dağıtmanı sağlayacaktır. Kişisel zevklerinin ön plana çıktığı bugün de kendini şımartmak adına bazı keyfi harcamalar yapabilirsin. Sana tavsiyem fazla açılmaman ve tasarruflu davranmayı unutmaman olacaktır. Ayrıca eğer bir ilişkin varsa, partnerinle iletişimlerinin arttığı bir gün yaşayabilirsin. Romantik ve keyifli zamanların tadını çıkarman ve yeni bir haftaya başlamadan önce herhangi bir gerginliğe izin vermemen senin için önemli olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. İlişkinize verecek olduğunuz önemin de belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Sizi rahatsız eden her ne varsa ondan biraz daha uzak durmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha sakin kalmaya çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceksiniz ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Daha dengeli adımlar atmanız gerekiyor. Bugün, parasal durumunuzu yakından ilgilendiren bir gelişme gündeme gelebilir. Atacak olduğunuz adımları dengeli atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Amaçlarınıza uygunluk göstermeniz gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yaşamsal konularda daha dikkatli ve dengeli olmanız gerekiyor. Kendi iç dünyanıza çekilebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınıza uygun adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Olumsuzlukların tamamen geride kalmasını sağladığınız zaman rahat nefes alabileceksiniz. Hayatında kararsız kaldığın konular ile ilgili düşüncelerine yoğunlaşabilirsin. Birçok farklı fikir zaten karışmış olan aklını daha çok karıştırabilir. Sana tavsiyem daha sakin davranman ve aceleci hareket etmemen olacaktır. İçinde bulunduğun durumu detaylıca değerlendirmeli ve kararlarını bu yönde vermelisin. Ayrıca bugün kendine stresten uzaklaşıp dinlenmek için vakit ayırmalısın. Yeni bir haftaya başlamadan önce sakin zamanlar geçirmek, enerjini ve motivasyonunu oldukça artırırken, kararsız kaldığın konular ile ilgili daha net olmanı sağlayacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşayacak olursanız daha anlaşılabilir olmaya çalışmalısınız. Sakinliğinizi korumayı başardığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Sorunları kısa zaman içerisinde çözümlemeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, etkin adımlar atmanın yollarını aramalısınız. Herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir sürece giriyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmak istemiyorsanız, atacak olduğunuz adımları ve yapacak olduğunuz harcamaları da ona göre yapmalısınız. Dengeli olmaya odaklanın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, hayatın akışından pek memnun olmayacaksınız ve bu nedenle köklü değişikliklere yönelebileceksiniz. İlginizi çekebilecek şeyler üzerinde yoğunlaşma arzunuz var. İstenmeyen ne kadar sorun ya da sıkıntı varsa çözüme kavuşturabileceğinizi de unutmamalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz zaman kendinizi daha da iyi hissedeceksiniz. Bugün özellikle özel hayatında takındığın tavır senin için oldukça önemli. İlişkinde çeşitli sorunlar gündeme gelebilir. Bu sorunlar karşısında fazla inatçı ve gururlu bir tavır takınman, içinde bulunduğun durumu daha da zorlaştıracaktır. Empati yeteneğini ön planda tutup, daha sakin ve uzlaşmacı bir tavır sergilemeni tavsiye ederim. Öte yandan yeni bir haftaya başlamadan önce kendine ve isteklerine vakit ayırman senin için önemli olacaktır. Bu sayede yeni bir haftaya enerjik ve motive başlayabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü olmaya çalışmalısınız. Dengeler üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Her şeyin kontrolünüz altında olmasını sağlayabileceğiniz bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri tamamen lehinize çevirmekte zorlanmayacaksınız.
Genel olarak istediklerinize ulaşma şansınız da bir hayli fazla. Olumsuzluklara takılı kalmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru olan neyse, ona yönelmeye çalışın. Bugün, maddi anlamda biraz daha bilinçli olmalısınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye alamadığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi her açıdan daha şanslı hissetmeye başlıyorsunuz. Üzerinizdeki anlamsız baskıdan bir an önce kurtulmaya çalışmalı ve rahat nefes almanın yollarını aramalısınız. Odaklanma açısından ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçmektesiniz. Daha pozitif düşünmeye ihtiyacınız var. Artık değiştiremeyeceğin ve elinden bir şey gelmeyen konular ile ilgili endişelenmeyi ve üzülmeyi bırakmalısın. Hatalarını ve kendini olduğun gibi kabullenmeli ve önüne bakmaya çalışmalısın. Geçmişten aldığın dersler ile ilerlemeye devam ettiğinde, kendini daha güçlü ve emin adımlar atarken görmek seni de şaşırtacaktır. Ayrıca ikili ilişkilerinde bazı tartışmalar yaşayabilirsin. Sana tavsiyem kendini açıklamak için ısrarcı davranmaman ve konuları zamana bırakman olacaktır. Böylece yeni bir haftaya başlamadan önce kendine dinlenmek için zaman ayırabilir ve enerjini yükseltebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Uzun zamandır haber almadığınız eski sevgilinizin de tekrardan sizinle iletişime geçme ihtimali var. Daha anlaşılabilir adımlar atmanın yollarını aramanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorunları masaya yatıracak ve nasıl çözüme kavuşturacağınızı düşünmeye başlayacaksınız. Daha olgun adımlar atabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var. Bugün, maddi anlamda zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, değer verdiğiniz kişiler üzerinde baskı kurmaya ve güç sağlamaya çalışabilirsiniz. Zihinsel ve fiziksel olarak kendinizi güçlü hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeli olabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Amaçlarınız üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyi istediğiniz gibi şekillendirebileceğinizi de unutmamalısınız. Bugün aşk hayatın ile ilgili konular gündemini fazlasıyla meşgul edebilir. Yaşanan bazı olaylarda partnerine fazla yükleniyor olabilirsin. İçinde bulunduğun güvensizlikler ilişkindeki temeli derinden sarsabilir. Sana tavsiyem, karşındaki insanın fikirlerini önemsemen ve bazı fedakarlıklar yapmaktan çekinmemen olacaktır.
Eğer ilişkisi olmayan bir yay burcuysan, yeni bir ilişkiye kendini kapatmamalı ve gelecek olan sürprizlere karşı açık olmalısın. Aksi takdirde seni fazlasıyla mutlu edebilecek olan bir ilişki fırsatını kaçırabilir ve sonrasında bazı pişmanlıklar yaşayabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Sezgilerinizin gücünden dilediğiniz gibi yarar sağlayacak olmanız da önemli. Kendinizi duygusal olarak daha da iyi hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik adımlar atmaya müsaitsiniz. Kendi kendinizi sıkıntı içerisine sokmadığınız sürece sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. İlginizi çekebilecek gelişmelere odaklanabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili sorunları ve sıkıntıları çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Dengeleri gereğinden fazla zorlamadığınız sürece her şey biraz daha istediğiniz gibi olabilir. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanlara duygularınızı ve düşüncelerinizi belli etmek yerine daha farklı bir imaj ortaya koymak isteyeceksiniz. Sarf edecek olduğunuz sözlerin ve ortaya koyacak olduğunuz yaklaşımın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmak çok daha iyi olabilir. Bugün yalnız kalmak isteyeceğin bir gün geçirebilirsin. Özellikle yoğun geçen bir haftanın ardından biraz yalnız kalmak ve dinlenmek hem ruhsal hem de bedensel anlamda dinlenmeni sağlayacaktır. Bu sayede yeni bir haftaya daha enerji dolu ve motivasyonlu başlaman mümkün. Ayrıca hayatının her alanında biraz yalnız kalmak istediğin zamanlar geçirebilirsin. Kendinle baş başa kalma isteği bazı farkındalıklar kazanman konusunda sana yardımcı olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha anlaşılabilir tepkiler ortaya koymaya çalışmalısınız. Kontrol duygunuz üst seviyelerde ve bu da ister istemez sizi frenlemekte. İçinizden geldiği gibi hareket ederken biraz daha kontrollü olmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, uzun zamandır aklınızda olanları gerçekleştirmek için hareket geçeceksiniz. Sorunlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyi lehinize çevirme şansınız var. Daha bilinçli olmaya çalışın. Bugün, mesleki alandan elde edecek olduğunuz geliri doğru anlamda kullanmaya çalışmalısınız. Görmezden geldiğiniz her şeyin sizi daha fazla zorlama ihtimali var. Hata yapmamanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, günlük planlamalar üzerinde etkinlik göstermek isterken çok fazla zorlanabilirsiniz. Sizin için önemli olanlara yönelmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız.
Amaçlarınıza uygunluk göstermeniz gereken bir süreçten geçmektesiniz. Bugün kendini karamsar duygulara kaptırmamak adına daha dikkatli davranmanı tavsiye ederim. Hayatının her alanında meydana gelen bir takım olaylar seni fazlasıyla yormuş ve yıpratmış olabilir. Fakat kendini çaresiz hissetmemeli ve enerjini düşürmemelisin. Sevdiklerine karşı zorlandığın konular ile ilgili daha açık davranmanı ve destek almak konusunda çekimser davranmamanı tavsiye ederim. Bu sayede desteklendiğini hissedebilir ve zorlandığı konuların altından kolayca kalkabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. İlişkinize verdiğiniz değeri net olarak belli etmek isteyeceksiniz. Yaklaşımlarınız konusunda biraz daha kontrollü olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, istenmeyen sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Daha anlaşılabilir adımlar atmanın yollarını aramalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Ayrıca sorun yaşanacak olursa da tepkilerinizi doğru ayarlamanız gerekmekte. Bugün, finansal harcamalar söz konusu olduğunda biraz daha dengeli olmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıktığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmayın. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, olumlu duygular içerisine giriyorsunuz. Ev ve aile hayatınızdan yana huzursuzluk yaratabilecek bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Kendinizi daha iyimser ifade edebileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Amaçlarınıza uygunluk gösterebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Kontrollü ve bilinçli olmaya devam etmeniz gereken bir gün. Bugün finansal konuların gündeme geldiği bir gün olabilir. Son zamanlarda yaptığın harcamalar ileride oldukça sıkışmana yol açabilir. Bu sebeple yeni bir finansal planlama yapmalı ve yaptığın plana uymak konusunda iradeli bir tutum sergilemelisin. Ayrıca yeni bir haftaya başlamadan önce sevdiklerinle vakit geçirmen ve kendini akışa bırakarak eğlenmende fayda var. Bu sayede enerjini yükseltebilir ve kafanı sorumlulukların ve kaygılarından uzaklaştırabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlar ya da sıkıntılarla karşılaşmayacak, sizi mutlu edecek etkiler alacaksınız. Sorunların ve sıkıntıların tamamen geride kalabileceği bir süreçten geçmektesiniz. İlişkinizin daha da sağlamlaşma ihtimali var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınıza uygun adımlar atmak isteyeceksiniz. Karşınıza çıkacak sorunların ve sıkıntıların da sizi engellemesine müsaade etmeyeceğiniz bir gündesiniz. Abartıdan olabildiğince kaçınmanız gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelse de üstesinden gelme şansınız var. Para harcama enerjiniz bir hayli yüksek. Doğru planlama ile sorunsuz atlatabilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.